Bariyerlerimiz var demiştiniz hocam. Nedir bu bariyerler?
Hı.
Ne yapar?
Tamam, şimdi bariyerleri anlatacağım fakat burada anlaman gereken şey hayat denen şeyin aslında bir yol oldu. Bu bir yol. Hani tekamül yolu diyoruz ya, çok da fazla videoda bahsediyorum. Tekamül diye bir yol. Senin doğduğun andan son nefesini verdiğin ana kadar hayatın aslında bir yol. Ve bu tekamül yolunda sen bazı şeyleri gerçekleştireceksin. Ve bu bazı şeyler sana ilhamlar şeklinde zaman içerisinde fikir olarak geliyor. Fakat biz hayatımızın içerisinde yürürken, bu yolda yürürken bu fikirler sayesinde ilhamlarımızı göz ardı ediyoruz ya da ilhamlarımıza karşı gelmeye çalışıyoruz. Bu bizim hayatımızın yolu dediğimiz şey. Şimdi şöyle düşün. Bomboş bir yol. Tamam mı? Doğduğun andan itibaren ve ömrün sonuna doğru ilerleyen ve evrim teorisinden dolayı hep daha iyiye ilerleyen bir yol düşün. Böyle hafif meyilli yukarıya doğru bir yol. Bu yolun üzerinde hedefler, planlar ve tasarımlar yapıyoruz ya. Ne bunlar? Mesela bir okulu bitirmek, evlenmek, işte mal mülk sahibi olmak, çocuk sahibi olmak, başarıya ulaşmak. Hedefler koyuyoruz, yani hayaller koyuyoruz ve bu hayaller bize ilhamlar şeklinde geliyor aslında. Ve senin varoluşunda bir de gerçekleştirmen gereken planlar var, kader var. Hani bu değiştiremediğin bir kader var. Sen Ceyda olarak bu hayata geldiysen, ben Kevser olarak bu hayata geldiysem gerçekleştirmem gereken de bir plan var. Fakat bu planı engelleyen fikirler oluşuyor yaşantımızın içinde. Şimdi bu yolu düşündük. Bomboş bir yol bu. Tamam mı? Doğdum ben, bomboş bir yol. Ve planlar arasında şeyler var. Okulu bitirmek. Okulu bitirmek demek ne demek biliyor musun? O yolun üzerine bir ağaç dikmek demek. İşte sonra işte evlenmek. Evlenmek bir ağaç dikmek demek. Herhangi bir başarı bir ağaç dikmek, işte bir gül ağacı dikmek, bir çam ağacı dikmek, bir çınar ağacı dikmek. O yolu süslemek demek. Ve işte dostlar o yolu süsler, başarılar, hedefe ulaşılmışlıklar, tamamlanmışlıklar, bunların hepsi böyle ağaçlar, meyve ağaçları, işte çiçek ağaçları ya da güller, dallar gibi düşün. Yemyeşil bir orman yolu haline döndürmek demek. Fakat bariyerin varsa senin, bunu engelleyen bir fikre sahipsen, bunu da genellikle çocukken yapıyoruz. Maalesef 0-6 yaş esnasında yetişirken engeller koyuyoruz aile içerisinde.
Biz bunlara blokaj diyoruz ya, bloke ediyoruz kendimizi onu gerçekleştirmemek için ve şunlar çıkmaya başlıyor. Ben bunu yapamam çünkü hak etmiyorum, başaramam, beceremem, o kadar yetenekli değilim, bunu yaparsam biri üzülür, birine zarar veririm gibi bariyerler koymaya başlıyoruz. Bu da bizim hem tekamül yolundaki yolumuzu süslemeyi engelliyor, hem de hedeflerimize ulaşmamızı engelliyor. Şimdi şöyle bir şey var, küçük anekdotlar var hayatımla ilgili. Benim böyle yeni yetişiyorum, üniversiteye gidiyorum. Annem çok kilo verdi. Çok güzel bir bayan haline geldi. O zaman o da 40'lı yaşlarında. Ve ben üniversiteden döndüm. Ben kiloluyum zaten o zaman öyle. 125 kilo falanım. Annem döndüğümde çok güzel bir kadın. Ben annemi kıskandım. <gasps> Dedim benden daha güzel olmuşsun. Kıskandım. Ve kadın panikle kilo aldı. Çünkü kaydı ne? Ben kilo. Hani ben zayıf fit bir kadın olursam çocuğum beni kıskanır ve üzülür. Ve bu kadıncağız bunu düzeltmek için çok uğraştı. Düşün bak, tek bir cümleyle ben kadının önüne kocaman bir bariyer koydum. Sağlıklı olmasını engelledim. Ve bu bariyerin farkına çok sonra vardık. Hani ve annem şey dedi, sen kıskandın ve üzüldüğün için geri kilo aldım ben. Ben mi yaptım sana kilo aldırdım dedim. Ve hani bu bariyeri indirmeden de o tekrar kilo verebilir hale gelmedi. Şimdi bunun gibi çok basit cümleler bize bariyer koyabilir. Fakat bu bariyerleri farkında olamıyoruz işte hayatın içerisinde. Hani bunun bariyeri ne? Yani bir hedefim var benim. Ne bu hedefim? Atalım işte bir işletme kurmak ya da evlenmek. Bir türlü evlenemiyorum. Çalışıyorum, çabalıyorum, istiyorum, arzuluyorum. Fakat ben bir türlü evlenemiyorum. Bir türlü evlenmeye karar veremiyorum. Doğru insanla tanışamıyorum. Ya da yüzüyorum yüzüyorum kuyruğuna geliyorum. Olmuyor, nişanlanıyorum, ayrılıyorum. Bir şey oluyor ve ben olmuyor, yapamıyorum. O zaman burada iki açıdan bakacaksın olaya. Bariyerin mi var yoksa tekamül yolunda o yok mu? Şimdi eğer tekamül yolunda yoksa zaten yapamazsın. İstesen de istediğin kadar uğraş yapamazsın. Yaparsan da hayırlısı değildir senin için. Oradan zarar görürsün. Ya da yeterince faydalanamazsın. Fakat bir bariyerin varsa bunu indirirsen sen orayı koşarak yaparsın. Koşa koşa yaparsın. Hızlıca, kolayca, rahatça, hafifçe, güzelce yaparsın. Şimdi burada sana ben bariyerleri indireceğim müsaadenle. Ve hani videoyu izleyen de burada bunu uygulamak isterse hemen uygulayacağı şekilde yapalım bunu. Herkes kolayca bariyerlerini indirsin.
Hedefini düşün, hayalini düşün. En yakın tarihte çok kafanı kurcalayan, aşmak istediğin konuyu düşün. Bunu yapmak istiyorum dediğin ve engel hissettiğin, yapmak için çabalayıp ama engel hissettiğin, bu evlenmek olabilir, bir mal mülk sahibi olabilir, olmak olabilir, kilo vermek olabilir, sağlığa kavuşmak olabilir. Çok geniş düşün. Senin için neyse önemli olan, tez günde bunun önünde bir engel varsa kalksın dediğin, kalkmasını istediğin bir konuya odaklan. Odaklandıysan arkana yaslan, gözünü kapat ve gözünün önünde bir yol düşün. Yolun üstünde yürümeye başla. Ve sen hedefini, o istediğin şeyin karşında olduğunu düşün ve önündeki bariyerleri gör. Bu bariyerler, çitler ya da bu trafik bariyerleri şeklinde olabilir. Bu bariyer tamamen senin zihninde. Önünde bir bariyer gör. Bu bariyeri gördükten sonra bariyerleri indirmeye niyet et. Ve yapacağın şey şu. Ellerinle bariyerler aşağıya. Tüm bariyerler aşağıya. Tüm bariyerleri indiriyorum. Tüm bariyerleri indiriyorum diyerek bariyerlerini indir. Bariyerler indiğinde sen hedefine yürüyebilir haldesin. Artık yol açıldı. Yol tamamen senin için açıldı. Hedefine adım adım ilerliyorsun. Tüm bariyerler aşağıya, bariyerler aşağıya, bariyerler aşağıya. Hedefine doğru yürümeye hazırsın. Tüm bariyerler aşağıya indi. Hedefine doğru yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeni istiyorum. Hedefine ulaştığında şöyle bir kendine sarıl. Ve işte tamam. Ve işte tamam. Ve işte tamam. Yolum açıldı. Yolum açıldı. Yolum açıldı. Derin bir nefes alıp bu eminlik duygusuyla uyanmanı rica edeceğim. Şimdi bariyerleri indirdin, artık seni engelleyen hiçbir şey yok. O bariyerlerin isminin olmasına ihtiyacın yok. O bariyerlerin ne olduğunu bilmeye ihtiyacın yok. Artık yolunu kendin açtın. Bu çalışmayı 3 gün üst üste tekrar etmeni istiyorum. Bugün yaptın, uyu, yarın bir daha yap. Uyu, yarın bir daha yap. Her çalışmadan sonra mutlaka bir gece uykusuna ihtiyacın var ki bilinçaltın bariyerleri indirdiğine dair net fikri kayıt alsın.
Bu net fikir kayıt aldıktan sonra senin için işlem artık bariyersiz bir şekilde ilerleyecek. Sen bariyerlerini indirmiş olacaksın ve o yaşam yolunu yeni hedefinle, yeni dileğinle, yeni isteğinle süslemiş olacaksın. Hadi bakalım şimdi tek tek bariyerlerimizi indiriyoruz. Bariyerler aşağı, bariyerler aşağı, bariyerler aşağı.